Eskişehir'de iki yüz gram ekmek bin beş yüz liradan iki yüz otuz gram iki lira olarak güncelleme yaptık. Fırıncı esnafının ham maddesine serbest piyasa ekonomisinden yararlanarak gün geçmiyor ki, ay geçmiyor ki zam olmasın. Bu zamlar yüzde yirmi ile yüzde altmış arasında değişiyor. Fırıncı ekmeğe zam yapmaktan başka çaresi yok. Ticaretini devam ettirebilmesi için, imalatını devam ettirebilmesi için senede bir sefer en asgarisini alabilmek için uğraş veriyoruz. Birinci aydan itibaren başvurumuzu yaptık. Beşinci aydayız. Birinci ayda biz ekmeğin gram fiyatını isterken unun çuvalı yüz yirmi liraydı. Bugün yüz altmış lira. Bu şartlar altında inanın başka bir şeyimiz yok. Çıkar söz, e, kurtuluşumuz yok yani. Zam almak zorundaydık. Onun için yirmi otuz gram gramı koyarak, iki yüz gramın üzerine otuz gram koyarak iki lira yaptık. Vatandaşın bu şartlar altında bize hak vermesini istiyoruz. Yarın sabahtan itibaren iki liradan inşallah satışa sunacağız. Sadece elli kuruşluk zam algılanmaması lazım. otuz gramda gramından yükselttik. yüzde on beş nokta dokuz bir oran zam yaptık biz. Oysa bizim ham maddelere yirmi ile altmış arasında değişiyor. En asgari halkın ekmeği mantığını önde tutarak inan zam uygulamaya şey yaptık. Bütün fırıncıların ortak talebidir bu. Onlar da bu ekmeğe yansıtılan oran düzeyinde yansıtılacak. Biz geçen sene beşinci ayda on sekizlik litrelik yağ yüz yirmi yedi liradan almıştık. Bugün sordum, bugün gelirken iki yüz altmış artı K D V. Oranı siz hesaplayın ya. Un yüz on liraydı, yüz on ile yüz yirmi arasındaydı. Bugünse yüz altmış ile yüz seksen arasında.
Bahsetsene oğlum biraz şeyden.